Oynayacağız. Burada bir Barbie ekstramız var. Barbie merhaba demek ister misin?
Evet.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Aa, arkadaşlar Barbie size ne dedi? Kanalımıza abone olmayı unutmayın dedi.
Şu, şu Golden karakterini gösterelim.
Evet. Göster, tanıt bakalım anneciğim Golden karakterini.
Bu Golden karakteri izleyenler müzik, ay izleyenler demişim, bilenler müziğini ben, evet.
Ay, evet. Şarkısı var değil mi anneciğim? Arkadaşlar Golden'ın şarkısı var. Oradan Golden'ı bilirsiniz.
Merhaba.
Lina'nın da Golden bebeği var görmüş olduğunuz gibi. Sizinle birlikte Golden.
Kend, ay dük satılmıyor. Ben kendim böyle giydirdim.
Evet, evet. Lina kendi öyle giydirdi. Özellikle satılan bir bebek değil. Bunu da buradan duyuralım arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizinle çok güzel oyunlar oynayacağız.
Sırtını da böyle yaptım.
Barbie kafeye gelecek. Burada yemekler yiyecek. Dolap falan var burada arkadaşlar.
Ama dolapta daha demiyor.
Şöyle küçük küçük şişelerimiz var. Neler neler arkadaşlar. Şöyle bir parkımız var. Bakar mısınız şu parka?
O parkla videomuz var anne, biliyorlar.
Çok Evet, kanalımızda bu parkla ilgili videolarımız var. Girip izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz arkadaşlar. Neler neler. Sonra burada içeceklerimiz var. Barbie. Bu çanta Barbie'nin değil mi?
Anne evet, bu bak bu içecekler Barbie Rüya Evi'nin.
Evet, Barbie Rüya Evi'nin anneciğim. Doğru diyorsun, haklısın. Barbie Rüya Evi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ah, Barbie düştü. Ay düştüm düştüm. Kaldırın beni. Ay kaldırın.
Popişi göründü.
Ay popişim göründü. Ay rezil oldum ya. Rezil oldum ya.
<laughs>
Ay Barbie. Arkadaşım.
Hayır Barbie değil, Rumi.
Rumi nasılsın?
İyiyim anne. Sen niye? Sen zaten
Allah. Aa, yine düştüm ya. Arkadaşım bu sandalyeler bize göre değil herhalde. Ay popişim acıdı. Her yerim açıldı. Ay şöyle güzel bir şekim içeyim. Nım nım nım. Aa, Barbie, Rumi, buranın ne kadar güzel çiçekleri var böyle. Rumi, şuradaki pastalardan da yiyelim mi arkadaşım?
Evet. Yiyelim bence.
Bak şurada çok güzel bir pasta var.
Onu ben alayım. Ben alayım onu.
Harika bir pasta. Rumi, al bakalım sen ye. Ah düştü, çevirdim pastayı masaya. Neler neler. Ay ben de hamburger istiyorum. Şöyle bir hamburgerimiz var.
Hamburger.
Arkadaşlar bakabilirsiniz.
Benim hamburger.
Çok güzel değil mi? Tatlı bir hamburger. Galaxy.
Tatlı değil, tatlı değil. Hamburger. Ta
Tatlı değil ama şirin, böyle görsel olarak tatlı.
evet.
Al Rumi'ciğim hamburgerin ya.
Hayır, Rumi değil, bu Zoe.
Zoe. Al bakalım.
Bak, aynen Rumi, Zoe, Lila.
Nyam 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 nyam.
Bunlar var karakter olarak.
Hmm, tamam. Bakalım.
Ay Rumi, hamburger gerçekten çok lezzetli.
Tatlı da çok lezzetli.
Ay çok lezzetliymiş. Bayıldım, bayıldım. Ay şunu bir
Anne şurada dev hamburger var. Versene onu.
dev hamburger hemen veriyorum. Dev hamburger arkadaşlar. Dev, dev hamburger görmeye hazır mısınız?
Ama o su kişi.
Dev deniz anası. Al bakalım.
Bak ben de böyle bir hamburger aldım arkadaşım.
Ay çok güzelmiş.
Kocaman bir hamburger.
Ya arkadaşlar şu çaydanlığın tatlılığına, şunun tatlılığına bakar mısınız?
O küçük Barbie evinin.
Çok şirin değil mi? Çok minnak, çok komik. Allah'ım çok şirin.
Komik.
Barbie Chelsea evinin o Lina'cığım.
Hı hı. Dur dur.
Arkadaşım bayağıdır görüşemiyoruz.
Hmm.
Nasılsın? Çok oldu görüşmeyeli.
Evet, sen nasılsın?
Hmm. Ay ben de iyiyim gerçekten. Çok iyiyim. Seni gördüm daha da iyi oldum. Rumi, çoraplarımı beğendin mi? Bak çok güzel bir çoraplarım var böyle ayaklarım.
Beğendim. Evet.
Malum kış geldi, havalar soğudu. Şöyle bir çorap giydim artık.
Ama bu çorap değil, şortla cropla duruyor.
Evet, havalar soğudu Rumi. Nasıl üşümüyorsun öyle?
Ama ceket giydirdim anne.
Hı hı. Rumi gerçekten helal olsun sana. Bu havada böyle giyinmeyi başarıyorsun. Ben hayatta başaramam.
<laughs>
Gerçekten bak. Lina ne diyor?
Mayın.
Kanala abone olmayı unutmayın diyor. Arkadaşlar kanalımıza lütfen ama lütfen abone olun. Sizi çok seviyoruz.
Abone de abone, abone de abone.
<laughs>
Abone.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olun kanalımıza lütfen. Teşekkür ederiz. Ay, çoraplarımızı beğendiniz mi?
Anne mesela bak bu kol.
Bu nasıl güzel çorap böyle?
Anne bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
De anneciğim.
Bak bu koltuğa mesela şu Barbie oturttur düşüyor. Bak şimdi. Bak böyle düşüyor.
Hmm. Anladım anladım.
Onu da oturttur düşüyor vallahi.
Bunu oturttum. Evet. Hak. Aa, biraz durdu sanki.
Evet o topuklu giydiği için ama.
Düşmedi sanki.
Hmm.
Bence düşmedi. Böyle harika.
Benimki düştü ama. O topuklu giydi ama bu küçük topuk giydi.
Hmm. O küçük mü topuklu giydi?
Hı, küçük topuk giydi.
Hmm, anladım. Ay çok güzel ya bu Barbie. Arkadaşlar bu gerçekten Barbie ekstra güzel mi? Güzel diyorsanız yorumlara kalp bırakabilirsiniz. Lina'nın Barbie ekstrası. Saçları bence Barbie'den çok saçları güzel değil mi? Çok güzel. Çok tatlısın Barbie. Şey Zu, Zoe mi?
Rumi.
Bu. Bunun adı Zoe.
O hayır bu Zoe. Zoe.
Zoe çok güzelsin bebeğim. Her zaman çok şıksın, çok güzelsin.
Bak bu Rumi.
Rumi. Hamburgerlerimizi yedik. Karnımız doydu.
Şimdi ne yapalım? Anne sen anca konuşuyorsun, oyun oynamıyorsun.
Oynatıyorum ya anneciğim. Ha, hamburger nam nam nam. Ay çok lezzetliymiş ya. Çok beğendik.
Hı hı.
Hmm.
İçeceğimden içeyim.
Ay çok beğendik bu hamburgeri. Çok güzelmiş.
Senin de çiçeğin var yalnız.
Hmm, çok güzelmiş bu. Ay e, şey Rumi, iyi ki bu kafeye gelmişiz. Ben e, içeceklerine, yiyeceklerine bayıldım arkadaşım.
Evet.
İyi ki buraya geldik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatıyorum. Ara ara hatırlatıyorum ben size.
Hep atıldı.
Hep hatırlatıyorum. Hep. Hep hatırlatıyorum. Sizi de bir gün yapboz yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Lina ile birlikte oturalım, yapboz yapalım.
Benim.
Size, sizin Bu Lina mı?
Bu da lila, bu lila. Hı hı.
Arkadaşlar şu bebeklerin güzelliğine bakar mısınız? Barbie, ay çok tatlılar değil mi?
Hmm.
Ben çok beğeniyorum o bebekleri.
Tatlı değil, değil, güzel, güzel.
Ama tatlı, sen de tatlısın.
Göz. <laughs> Gel.
Sen de tatlısın. Bu da, bu da ne? Bu da Ken. Nasıl arkadaşlar?
Hayır. <laughs>
Nasıl arkadaşlar kedimiz? Çok tatlı değil mi? Çok güzel.
Tatlı değil, yakışıklı diyeceksin.
Bu da yakışıklı. Aa, hepsi tatlı benim için. Hepsi tatlı.
Bilmiyorsun.
Aa, bilmiyorsun diyor. Aşkım tatlı. Sen de tatlısın benim için.
Anne, yakışıklı diyeceğin yerine tatlı diyorsun.
Evet, hem yakışıklı hem tatlı hem karizmatik Kenler. Barbie'lerde hem güzel hem tatlı hem alımlı hem bakımlı.
Hmm.
Değil mi?
Elinde aparatlar var.
Elimde aparatlar var. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar.
İyi efendim.
Bar- <laughs> Barbie'nin aparatları şöyle göstereyim. Hop, hadi bakalım ne oynayalım şimdi Lina seninle?
Benim gözüm şu an puzzle'da. Şuraya bakıyorum.
Puzzle mı yapalım?
Evet, puzzle bence.
Ama Barbie oynuyoruz. Barbie ne kadar güzel. Ay, ay şurada bir taco varmış, canım çekti. Bir takodan, takodan yiyebilirim.
Taco diyecektim. Ta e, e, taco.
Taco. Taco değil mi bunun adı? Taco. Tamam.
Taco diyecektim ha.
Taco diyecektim. Evet az nem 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 nem. Taco'ya bayılırız. Ay bu kafedeki bütün yemekler çok güzel. Çok beğendim. Gerçekten.
Anne bak şimdi ne yapıyorum? Bu düşmesin diye yere koydum.
Hı hı. Yumuş yumuş. Şu elmaların güzelliği şaka mı? Harika değil mi arkadaşlar? Kırmızı elma sevenler, yeşil elma sevenler.
Bırı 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 bırı. Ben yeşil severim.
Sen yeşil mi seversin?
Ekşi ekşi.
Ay şurada bir salatamız var arkadaşlar, göstereyim size.
Bırı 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 bırı.
Dıt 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 dıt.
Bırı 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 bırı. Bırı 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 bırı.
Salatamız. Başka ne istersiniz hanımefendi?
Anne puzzle yapalım mı?
Yapalım tamam anneciğim.
Tamam, şunları bir kaltır o zaman.
Şöyle itelim bunları birazcık şöyle.
İteleyim. Rumi. Dur. Ben, ben bu puzzle'ı yalnız yapabilirim.
Evet, Lina yapabilir. Arkadaşlar siz de yalnız puzzle yapabiliyor musunuz?
Allah. Ben
Allah düştü. Siz de yanlış, yalnız puzzle yapabiliyor musunuz? Lina yalnız başına puzzle'ı bitirebilir.
bak böyle bir puzzle.
Şöyle gösterelim.
Böyle bir puzzle.
Dur göstereyim ben arkadaşlar anneciğim. Şöyle bir puzzle'ımız var ve bu puzzle'ı Lina tek başına yapabiliyor.
Hadi yapalım bakalım. Kafa.
Yapar benim kızım ya.
Dur anne, döküyorum.
Dök bakalım. Hah, şlak diye döktü.
<laughs> Sinek yapışmış mı?
Sinek, Allah sen de düşme. Kızım oturur musun şurada?
Kızım oturur musun?
O Rumi Rumi.
Otur. Rumi oturur musun şurada sakin sakin sessiz sessiz. Ay elmalar, sebzeler, limonatalar arkadaşlar.
Anne bir iki parça düştü.
Tamam veriyorum ben sana anneciğim. Ay. Ay aldım yerden. Aldım ya altınlarım dizi dizi.
Aldığım yerden yiyene altınlarım dedin.
Lina yapar şimdi bu puzzle'ı arkadaşlar. Kaç dakikada yapacak Lina bu puzzle'ı? Tahmin edelim.
Of, bu niye olmuyor?
Olur olur sen yaparsın.
Ya bu zor oluyor bu parça.
Lina yaparken ben de size bebekleri göstereyim. Şöyle bir Ken'imiz var. Merhaba. Merhaba. Huhu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone ol. Kanala abone ol.
Abone, abone.
Oh oh ben yakışıklı mıyım? Ken sen hiç yakışıklı değilsin. Bu Ken daha yakışıklı bence. Geliyor. Geliyor. Hoppa. Bu Ken bence daha yakışıklı değil mi?
Hmm.
Bu Ken.
Seni havaya ittim anne.
Ken çok yakışıklısın bebeğim. Başka. Şöyle bir Barbie. Hey Barbie. Hey Ken. Hey Barbie. Hey Ken. Anneciğim o tavırlar ne kamerada çok komik görünüyorsun.
Hı.
Ay şöyle bir Barbie. Uhu. Uhu. Merhaba. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Mimi.
Ay pizzamız.
Çukur, çukur, çıkı, ay, çukur çıkıntı.
Galaksinin pizzaları.
Çıkıntı, çıkıntı, çukurtu.
Galaksinin Galaksi. Aa, arkadaşlar size ne gösteriyorum bakın.
Çıkıntı.
Burada ne var? Karpuz. Karpuz sever misin?
Çukur, çıkıntı,
Karpuz sevenleri görelim bakalım. Kimler karpuz seviyor?
çukur, çıkıntı.
Hoppa. Bu ne arkadaşlar? Deterjan. Huu. Mis.
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu. Lina'ya kalsa hepsi çamaşır suyu. Sepetimiz. Sepetim. Tak sepeti koluna. Öyle bir şarkı vardı ya. Oo.
Çıkıntı, çıkıntı, çukur.
Evet Lina pizza yapmaya... Pizza diyorum. Puzzle
Çukur, çıkıntı,
Pizzayı şuradan görünce pizza diyorum. Evet Lina puzzle yapmaya devam ediyor arkadaşlar.
çukur, çıkıntı.
Devam ediyor. Bakalım kaç dakikada bitirebilecek puzzle'ı. Hadi bakalım. Lina şak şak şak. Lina şak şak şak. Lina şak şak şak. Lina şak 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 şak. Arkadaşlar siz de alkışlayın oradan. Ay şu ekmeğin tatlılığına bakar mısınız?
Buranın
Küçücük bir ekmek. Çok tatlı.
o paketli.
Paketli.
İçinden çıkmıyor.
Evet, içinden çıkmıyor. Rumi nasılsın bebeğim? Neyse. Arkadaşlar canlı yayınımız bu kadar.
Anne puzzle'ı gösterelim.
Puzzle'ı gösterelim anneciğim. Ben şöyle göstereyim yaparsınız da.
Puzzle'ı yaptığımı da çekelim sonradan.
Tamam, sonradan onu çekelim, tamam mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.